Kitapla birlikte bir eksik halka giderilmiş oldu. Diyoruz ya cihad ordusu diye. Ama velakin bunu nasıl yapılacağıyla alakalı pek çok kardeşimiz belki bilgi sahibi olmamış olabilir. Çünkü şu dönemde bunlar maalesef anlatılmıyor değerli arkadaşlar. Öyle olduğu için biz öncelikle bu işin nasıl yapılacağını anlatıyoruz ki yarın nasıl yapıldığını <laughs> gösterebilelim. Önce öğreteceğiz. Diyeceğiz ki bak bu işler şöyle yapılır. Anladın mı? Anladım. Tamam. Şimdi sen de bizimle birlikte yap bakalım. Ama adam bilmiyorsa nasıl yapacak? Yapamaz. Onun için biz öncelikle öğretiyoruz, öğretmeye çalışıyoruz. Sonra uygulama safhasını teşkilat çalışmalarıyla yapacağız. Şu anda teşkilat çalışmalarımız devam ediyor ama ve lakin bu kitapla birlikte artık neyin nasıl yapılacağı daha net anlaşılacağı için, bu işin şuurunun da artacağı için artık çalışmalarımızda daha bir bereket olacak İnşallah. Çünkü artık neyi nasıl yapacağımızı bilebiliyoruz. Daha kolay ilerleyeceğiz. Yani bir adım atacağız, 10 adım atmış gibi. Bir adım atacağız, 1000 adım atmış gibi hızlı bir şekilde ilerlemeye başlayacağız.